Büyük bir problemimiz var. 2 ay sonra taşınıyorum ve ayıklamam gereken tonlarca kıyafetim var. Bir önceki bölümde kazaklarımı ayıklamıştık. Sıra eşofmanlarımda. 3 seçeneğimiz var. At, sat, sakla. Daha çok sevdiğim gri bir eşofman aldım ve burasında bir leke var. O yüzden bu atılıyor. Bunun yumuşaklığını ve rahatlığını size anlatamam. Duruşu da bence çok güzel. Bunu saklıyoruz. Bu eşofmanı çok uzun bir süre çok severek giydim. Ama gerçekten çok eskidi ve bazı yerlerinde anlayamadığım lekeler var. O yüzden bunu üzülerek atıyoruz. Bunu geçen yıl gerçekten çok fazla giydim. Kalıbı, rengi, her şeyi çok güzel. Ne yapmam gerektiğiyle ilgili biraz kararsız kaldım. Bunu ne yapayım siz karar verin. Bu eşofman her ne kadar çok eski olsa da ve çok fazla giymiş olsam da bunu saklayacağım. Bu renkleri aşırı kullanıyorum. Bu kalıba benzer pek de bir şey bulamadım. Bizimle kalıyor. Kalıbını çok sevsem de her yeri pamuklanmış. O yüzden maalesef atılıyor. Bunun kumaşını çok seviyorum. Tam mevsim geçişlerinde giymelik güzel bir eşofman. O yüzden bunu saklıyoruz. Bunu zaten genelde evde giyiyorum ve rahat. Saklıyoruz, bizimle kalmaya devam edecek. Son eşofmanımız bu. Benim şu anki favori eşofmanım. Bunu kesinlikle saklıyoruz. Bir sonraki bölümde şortlarımı ayıklıyoruz. Hepinize çok öptüm.